Kangal'a gelmişken kangal köpeklerin üretim çiftliği varmış burada. Oraya gitmek istiyoruz. Kangal köpeklerin nasıl üretildiği, yavruları, anneleri, onları görelim. Bir de kangal köpeklerin özelliği ne onu öğrenelim. Gezelim. Lezzet haritası Sivas'ı dolaşmaya devam etsin. Kangal üretim çiftliğindeyiz. Oo. Ay yavrular da var, çok güzel. Ay! Ay! Aman! Ay! Ay! Ay çok korktum. Ay aklımı aldılar. Çok büyükler. Ay bismillahirrahmanirrahim. Ay abicim merhaba.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abim. Sesime geldi.
<laughs> Ümit Taşdelen.
İsminiz nedir? Ümit abicim, bunlar bağlılar.
Evet, hepsi bağlı bir şey.
Ne kadarlık kangallar bunlar? Kaç aylıklar? Kaç yaşındalar? Bayağı büyükler.
Bir yaşındalar bunlar. Hepsi.
Bir yaşında bu halde mi?
Evet, evet. Hepsi.
Ömürleri kaç yıl peki kangal köpeklerinin?
10-15 yıla kadar devam eder.
Oo maşallah.
Yani yaşlanır ama 15 yıl sonra.
He, özelliği nedir kangal köpeklerinin?
Kangal köpekleri güçlüdür zaten. Sürü için, bekçilik için. Yani Anadolu'muzun aslanıdır yani kangal köpekleri.
Anadolu'muzun aslanı, çok güzel ifade ettiniz gerçekten.
Evet.
Ben bir tane yavru alabilir miyim kucağıma? Bak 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 bak. Ay. Gel gel gel. Canım. Ay çok güzel. Ay çok uslu.
Evet.
Şimdi uslu. Aklı başına gelince biraz hırslı olabilir.
Hırslı. Hırslı, biraz hırslı. Evet.
Ne kadarlık?
Şu an bir aylık.
Bir aylık. Ay yavrum.
Evet, bir aylık.
Ay çok güzelsin. Canım. Annesini mi emiyor?
Annesini emiyor evet şu an için. 2 ay sonra çıkış yapacak.
Büyüttükten sonra ne yapıyorsunuz?
Veriyoruz, köylere veriyoruz, koyunlara gitmesi için vatandaşlara veriyoruz.
Kaça satılıyor?
2000 liradan gidiyor çifti.
Çifti. Ha, çift veriyorsunuz.
Evet, yani sade tek de olabilir.
Biz çok üşüyoruz. Çok soğuk. Köpekler de çok üşüyor mu?
Eksi 40-50'ye kadar dayanıklıdır kangal köpekleri.
-40, -50. Ne oldu? Ne oldu? Gel gezelim. Gezelim mi abi?
Tabii.
Gel. Ay çok güzel. Ay ay ay. Ay orada Var. Ay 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 yavrum. Ay şunlara bak, şunlara şunlara şunlara. Ufacık, şu kadarcık, bu kadarcık. Küçücük. Küçücük müsün sen? Nereye gittiniz siz? Gel. Gel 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 gel. Gel gel bana gel bana. Bana gel bana. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay. Ay bana gelmek istiyor. Ay. Her şeyin bebeği gibi. Köpeğin bebeğinin de bak yavrunun da ilgiye sevgiye ihtiyacı var. Onu sevdiğimi nasıl anladı? Sevgimi nasıl anladılar?